Guardia Turca'dan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu çektiğimiz videoda ben size aslında bizim üretmediğimiz, ülkede de çok olmayan bir ırkı tanıtacağım. Afgan tazılarını tanıtacağım. Niye Afgan tazısı durup dururken diye düşünürseniz şundan dolayı. Yani ben size videolarda hep şey söylüyorum ya. Köpekler yaşadıkları bölgelerdeki insanlardan, bunların kültürlerinden bağımsız değillerdir. Yani köpekler o kültürü de yansıtırlar diyorum ya. Diyalektik bir mantıkla matematik süzgecinde bunun nasıl olduğunu en iyi Afgan tazılarında anlayabilirsiniz aslında. Ve o günden bugüne nereye gelindiğini de daha rahat anlarsınız. O kıyaslamayı yapmak için anlatacağım. Sonuçta arkadaşlar tarih, arkeoloji, felsefe, mantık, bunların hepsini harmanladığınız zaman bilimsel düşünceyle baktığınızda antik çağlardan kalan ırklar, sonradan işte hibrit ırklar, melezleme ırklar, bunların hepsini değerlendirdiğiniz zaman hep size diyorum ya, bunlar bulundukları bölgelerdeki insanlardan tarihsel ırklar. O tarihten bağımsız değildir. Aslında o kültürü yansıtırlar. Hibrit ırklarda, yani melezlenerek yapılmış ırklarda üreten insanların kültürünü yansıtırlar diyorum ya size. Yani köpekler sonuçta karakteri insanlardan alır. Onu daha iyi anlayabilmeniz için ben size Afgan tazılarını anlatacağım. Şimdi Afgan tazılarını daha iyi anlayabilmeniz için önce bir Afganistan'ı değerlendirmemiz lazım. Biliyorsunuz Afganistan'ın başkenti Kabil 3000 yıllık bir şehir bilinen. Şimdi Afganistan topraklarını gözden geçirdiğimizde ilk neyi görüyoruz? Bir 400 yıllık Pers uygarlığının egemenliğini görüyoruz. Zaten büyük olasılıkla Afgan tazıları bu Pers uygarlığı döneminde Afganistan'a getiriliyor. Neden? Çünkü biz eski Mısır tapınaklarından da Afgan tazılarının hieroglif resimlerden, papirüslerden Afgan tazılarını biliyoruz.
En mantıklı görünen ne Afganistan için? Perslerin bu köpeği oraya getirmiş olması ve işte geyik gibi hayvanların avında, yaban keçileri avında bunu kullanmaları, geyik ve yaban keçileri. Çünkü neden? Afgan tazıları kayalık arazilerde çok seri hareket edebilir, keskin dönüşleri hızlı yapabilirler. O yüzden bunu seçtiklerini düşünüyoruz. Şimdi o topraklara baktığımızda Pers İmparatorluğu'ndan sonra ne geliyor karşımıza? Büyük İskender istilası geliyor. Yani Büyük İskender'le beraber Afgan toprakları biliyorsunuz Büyük İskender'in eline geçiyor. Ciddi bir Yunan kültürü de gelişiyor orada. Büyük İskender'den sonra bir Kuşanlar dönemi var 350 yıl kadar. O dönemde Budizm çok etkin oluyor. Daha sonra işte Sasaniler döneminde komple İslam kültürü geliyor. Abbasiler bunu devam ettiriyor. Şimdi Afganistan-Türk bağlantılarına baktığımız zaman zaten milattan sonra 950'lere kadar çok ciddi Türk akıncılarının oraya istilaları var. Çoğu bunların köleleştiriliyor. Türk askerler köle olarak kullanılmaya başlanıyor. Türk askerlerin, oradaki köle Türk askerlerin ayaklanmasıyla neyi görüyoruz? 977 ile 1186 yılları arasında bir Gazneli Devleti o topraklar egemen oluyor. Daha sonrasında Selçuklular egemen oluyor. Selçuklulardan Harzemşahlara geçtikten sonra ciddi bir Cengiz Han istilası var. Cengiz Han döneminden sonra Timur bölgeyi işgal ediyor. Askeri üs olarak kullanıyor. Ardından Avşarlar geliyorlar. Yani çok ciddi bir Türk kültürü oturmuş oluyor yüzyıllar içinde. Arkadan işte Peştunlar ve Düraniler dönemi var. Bu şekilde nerelere geliyor? 1900'lü yıllara kadar geliyor bu ülke. Şimdi Afganistan'ın önemli tarafı nedir? Afganistan ve Pakistan topraklarını elinde tutan Asya'yı kontrol eder. O yüzden tabii her emperyal devletin iştahını kabartan bir toprak olmuştur orası ve sürekli saldırı altına girmiştir. Rusya-İngiltere zıtlaşması döneminde, yani 1900'lerde Rus devriminden sonra özellikle bölgede hakimiyet savaşlarında bir İngiliz işgali yaşanmıştır. İngiliz işgali 1919 yılına kadar devam etmiş. 1919'da tam bağımsız bir Afganistan kurulmuştur. Afganistan'ın kurucuları o dönem Mustafa Kemal hayranlıklarıyla tanınırlar. Mustafa Kemal'in yaptığı, ettiği şeyleri kendi ülkelerine yapıp etmeye çalıştılar. Mümkün olduğu kadar bunun mücadelesini verdiler. Ancak 1973 yılında bu sistem kraliyet darbeyle yıkıldı ve göstermelik bir cumhuriyet darbeyle kuruldu 73'te. 5 yıllık bir cumhuriyet denemesi var. 1978'de komünist bir darbe gerçekleşti. Yine darbe şeklinde geldi komünizm. Arkasından Sovyet istilası başladı. 1992'ye kadar devam etti Sovyet ilişkileri, Sovyet istilası. Ve Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla beraber 92'de İslam Devleti kuruldu. Niye İslam Devleti kuruldu? Oraya gelelim. İslam Devleti niye kuruldu? Çünkü arkadaşlar Amerika ve İngiltere Sovyetler Birliği'ne ve komünist rejime karşı Afganistan'ı Ayaklandırma yöntemi olarak ne yaptılar? Satranç Tahtası diye bir kitap vardır Brzezinski'nin. Brzezinski politikaları Pentagon'un meşhurdur. Ne yaptılar? Gerici, yobaz, fundamentalist dinciliği körüklediler. Yani İslam'la alakası olmayan yobazlığı körüklediler. Taliban rejimini silahlandırdılar. Ki bugün başımızın belası olan IŞİD'e kadar uzanan bütün sapkın düşüncelerin kökeninin çıkış merkezi burasıdır. Onun mucidi de aslında Brzezinski'dir. Yani komünizme karşı insanları cahilleştirerek, yobazlaştırarak, körelterek ne yaptılar? Yobaz bir Taliban rejimi ürettiler. İnsanlık düşmanı bir rejim ürettiler. İşte hani kadına düşman, insana düşman, doğaya düşman, sanata düşman, edebiyata düşman bir rejim inşa ettiler. İyi bir yazardır Joseph Kessel. Bu kitabı herkese tavsiye ederim ben. Atlar diye bir kitabı vardır. Atlar kitabı aslında bizde bozkeçi olarak oynanan, bizim Türk kültüründe bozkeçi olarak olan Buzkaşi diye Avrupa dillerine geçmiş. Atlarla böyle kafası kesik bir keçinin bir kaleye götürülüp savaş oyunudur aslında da. Kaleye atılmasıyla keçinin skor yapılır. Bu savaş oyunu onur ve ahlak üzerine, savaşçılık üzerine kuruludur. İşte Joseph Kessel Bozkaşi ustası Turse'nin hayatını anlatır. Orada Turse'nin onuru, ahlakı, namusu, şerefi, hayata bakış açısı verilir. Muhteşem bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. Yani harika bir edebi eserdir. Çok güçlü eser çıkmıştır. Şimdi aslında insanlık tarihinin kökenine bildiğimiz, bugünkü medeni hukuktan tutun da dinler, inançlar, bugün hepimizin farkına bile varmadan yaşadığı ritüeller, işte camilere, mezarlıklara diktiğimiz ağaçlar, mezarlıklar, nazar boncukları, yaptığımız adaklar, dualar, başörtüsü. Bunların hepsi biliyorsunuz bize Sümer kültüründen kalmadır. Sümerlilerden kalmadır. Sümerlilerden gelir. Din inanışı da Sümerlilerden gelir. Yani bütün kutsal kitapların kökeninde de Sümerliler vardır. O yüzden bu Taliban rejimi Sümerlilere düşman olmuştur. Ne yazık ki 6000 yıllık Sümerlilerden kalma ne kadar tarihi eser, ne kadar kazı alanı, ne kadar heykel, ne kadar bilgi ve belge varsa Taliban'ın ele geçirdiği bölgelerde bunlar yok edilmiştir. İnsanlık tarihi yok edilmiştir Taliban ve IŞİD tarafından. Yani bunlar bu kadar insanlık düşmanıdır bakın yani. Şimdi Afganistan ne dedik? Asya'nın merkezi olduğu için Afganistan'ı ele geçirenlerin işte Asya'yı kontrol edeceği nokta olmasından dolayı bütün emperyal güçlerin saldırı altına gelmiştir. Ve emperyal güçler oradaki işbirlikçiler üzerinden, özellikle tarikatlar üzerinden bunları finanse ederek yobazlığı, gericiliği, Yükseltmişlerdir. İnsanları cahilleştirmişlerdir. İşte biz bu yüzden diyoruz biz cahilleri sevmeyiz. İşte biz bu yüzden diyoruz yobaz olmayın. Yani dininizi iyi öğrenmeniz lazım. İyi öğrenin ki sizi yobazlaştırıp cahilleştirmesinler. İnandığınız din sanarak yanlış noktalara savrulmayın dememizin nedeni bu. Tarikatlar üzerinden Allah'a ulaşılmaz. Allah'a Kur'an-ı Kerim üzerinden ulaşılır arkadaşlar. Şimdi geliyoruz Afgan tasısına. Afgan tazısı işte bu bahsetmiş olduğum ta Sümerlerden, Perslerden, Büyük İskender'den gelen kültürde Afganistan'da oluşmuş olan bir köpek. Afganlar yüzyıllarca özellikle Çin'le ticaret yaptıkları, güçlü oldukları dönemlerde falan bu köpeğin yurt dışına çıkış yapmasını hep engellediler. Ne zamana kadar? 1920'ye kadar. 1920'de İngilizler, İngiliz işgalinden sonra geri çekilirken orada iki tane aile öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Bell Murray ailesi. Diğeri de bir kadın, Bayan Jane Manson. Bu iki kadın Afganistan'dan kaçırarak getirdikleri Afgan tazılarını İngiltere ve İskoçya'da üreterek oradan da Amerika'ya göndererek yayılmasını ve gelişmesini sağlıyorlar. Köpek bu şekilde dünyaya yayılmış oluyor. İpeksi tüyleriyle meşhurdur bu köpeğimiz. Ciddi bir köpek. 61-71 santim boylar arasında olur dişili erkekli. 22-27 kilogram arasında olur dişili erkekli. Tüy renkleri farklıdır. Uzun tüyle tanınır. Çok güzel köpeklerdir. Abi diğer köpek ırklarıyla biraz geçimsizdir. Agresyonu biraz yüksektir diğer köpek ırklarına karşı. İnsanlara da böyle çok düşkün falan değillerdir. Sonuçta tazıdır yani av köpeğidir. Ama muhteşem güzel bir görselliği vardır. Afgan tazısını bu yüzden anlatmak istedim size. Dünyada birçok yarışmalarda kullanılır. Ülkemizde pek yoktur. Tüy bakımı ciddi bakım ister. Yani bayağı kuaför hizmetleri, grooming falan ister. O yüzden arkadaşlar Afgan tazısının mantığından yola çıkarak bakarsanız aslında bütün toplumları ve onların köpeklerini yorumlayabilirsiniz. Ne acı bir şey değil mi? Afgan tazısı gibi milli bir köpeği olan Afganistan'ın bugün işte Pakistan ve Afganistan sınırındaki köpek dövüşlerindeki Bollywood'lara kadar sapkın bir zihniyete ulaşmış olduğu köpeklerde bile belli oluyor. İnsanlar nasıl gerileşirse köpekleri de böyle gerileşiyor. İşte bu yüzden diyorum ben size sürekli yani matematik bilimdir, tarihi iyi bilin, arkeolojiyi takip edin, bulunduğunuz bölgelerdeki antik şehirleri ve o kültürleri inceleyin. O kültürlerin kalıntılarına bakarsanız sizin toplum yaşamındaki birçok ritüelin onlar kaynaklı olduğunu da göreceksiniz arkadaşlar. Tabii tarihi bilirsek, tarihten ders almayı bilirsek daha güzel günlere gideriz diye umuyorum. Burada iki önemli kitap söyledim size. Birisi edebi bir eser, Atlılar, Joseph Castle'ın. Diğeri de Brzezinski'nin Satranç Tahtası. Aslında Brzezinski'nin Satranç Tahtası'nı okursanız arkadaşlar, emperyalizm, özellikle Amerikan emperyalizmi nasıl çalışıyor? Ülkede neler yapılıyor ülkelerde? İyi yorumlarsınız. O kitabı okuduktan sonra bizim ülkemizdeki bir takım ayak oyunlarının nasıl Brzezinski mantığıyla gerçekleştirildiğini daha iyi yorumlar, daha iyi görürsünüz. Savunma mekanizmanızı daha bilimsel olarak geliştirebilirsiniz. Yani bugünden yarına toplumumuzu aydınlaşarak taşımamız lazım. Yani sonuçta milli değerlere toplu halde sahip çıktığımızda, bak Afganlar da çok milli düşünüyorlardı sözüm ona, ama bilimden uzaklaşıp yobazlaşınca ne oldu? Köpek haline dönüştüler. Önce İngilizlerin, sonra Rusların, Sovyetlerin, şu an Amerikalıların kontrol altında sömürülen, cahil, cühela, yani koyun güdülür gibi güdülen insanlar haline geldiler. Kendi ülkelerine bile sahip çıkamaz durumdalar. Önümüzde kötü örnek. Bu kötü örneğimiz. Hani kötü örneği görüp onun gibi olmamak için tedbirlerimizi almak lazım arkadaşlar. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum. Bu programın özelliği de buydu. Aslında ben Afgan tasını bunları anlatabilmek için anlattım ki mantık otursun. Hani ben bazen diyorum ya, işte hani şu köpek işte şu şekilde üretilmiş, üreten insanlar bunlar. O yüzden pek güvenemeyiz. Şu köpek bu şekilde üretilmiş, aristokratlar, iyi eğitimli insanlar tarafından üretilmiş, iyi üretilmiş. Tarihçesini anlatırken işte eski Romalılara Roma uygarlığı, Roma uygarlığının temsilcisi diye bazı köpek ırklarını anlatıyorum ya. İşte Afgan tazısının da kökeninde arkadaşlar daha Sümerlere, Perslere kadar uzanan bir çizgi var. Antik çağdan gelen bir köpek, özel bir köpektir. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.